Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber harika harika bir şey yapacağız arkadaşlar. Peki bugün ne mi yapacağız arkadaşlar? Bugün arkadaşlar Roblox YouTuber'larını Akinator'e soracağım arkadaşlar. Bakalım Akinator Roblox YouTuber'ları ne kadar tanıyormuş, bunu gerçekten merak ediyorum. Acaba Akinator beni ne kadar tanıyorsun? Gerçekten bunu da merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada benim Roblox kullanıcı adım Busra Altın YT. Beni buradan followlarsanız her ben oyundaki bana joinlenebilir ve beraber oyunlar oynayabiliriz arkadaşlar. Bu arada size hemen şunu da hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar artık videolarımda her videoda iki tane flypod hediye ediyorum arkadaşlar. Size iki tane flypod'u kazanmak için arkadaşlar bu videoya like atmak, kanala abone olmak ve bildirimleri yani çanları tüm yapmak arkadaşlar. Bunları yaparsanız arkadaşlar bu çekilişe katılmış olursunuz ve yorumlarda katılıyorum istiyorum demeniz yeterli arkadaşlar. Ayrıca size bir güzel haberim daha var. Beyaz Oyun 2 kanalı şu anda aktif arkadaşlar. Böyle çok güzel bir Süpermen oldu bu arada. Süpermen, evet bakın profil fotoğrafa bakın. Gerçekten harika bir Süpermen olduğumu düşünüyorum. Ben sevdim bu fotoğrafı. Hatta bir gün sizin için Süpermen kostümü giyineyim mi arkadaşlar? İster misiniz bunu? Eğer isterseniz gerçekten bunu giyinebilirim yani. Bilmiyorum. Siz isterseniz yaparız. İstemezseniz de başka şeyler yaparız. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar. Yani Beyaz Oyun 2 kanalına özel böyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Peki orada neler olacak diye soracaksınız. Orada arkadaşlar siz çok istiyorsunuz. Mesela abla Roblox çekiyorsun ama başka videolar da çek, başka oyunlar da çek diyorsunuz. Ya bilmiyorum. Among Us olabilir, Minecraft olabilir. Genelde Minecraft'ı çok sevdim bu arada arkadaşlar. Sizinle beraber gerçekten Minecraft bilen varsa sizinle beraber orada Minecraft öğrenebilirim. Yani bunu sizin için yapabilirim. Oynadım biraz. Birazcık oynadım ettim arkadaşlar. Yani tabii ki bilgim var ama tamamen böyle sınırsız bir bilgim yok arkadaşlar. Ama zamanla en iyisi olacağımı düşünüyorum. Ama siz bana destek çıkarsanız gerçekten zamanla iyi olabilirim. Çekilişe katılmak istiyorsanız aşağıdaki sabitteki yorumda var arkadaşlar. Oradan abone olabilirsiniz ya da videonun şuralarından bir yerlerinden gelir arkadaşlar. Oradan abone olabilirsiniz. Ayrıca şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki takipçimin biri Adopt Me'deki hesabını bıraktı. Başka bir hesabı da varmış aynı zamanda. Dünkü videodan hatırlarsınız, izlemediyseniz arkadaşlar onu da şuralardan bir yerlerden bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Oradaki petlerin çekilişleri hala devam ediyor. Hafta sonu pazar gününe kadar devam edecek arkadaşlar. Onun şartları da kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya da yani like atın ve yeni oyun kanalıma abone olmak arkadaşlar. Bu kadar basit. Ondan sonra tabii ki siz de arkadaşlar bu şekilde siz de çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle bak dediklerimi yapın arkadaşlar. Hani belli oluyor kimin kazanacağı belli oluyor. Hatta şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. O pet çekilişini arkadaşlar, pet çekilişini hani sonuçlarını o kanaldan duyuracağım. Aşağıdaki Beyaz Oyun 2 kanalına abone olmak bu kadar basit arkadaşlar. Ve yorumda da katılıyorum istiyorum demek arkadaşlar ve kullanıcı adınızı yazmak. Sizi bulamam yoksa. Kazananı bulamam eğer kullanıcı adınızı yazmazsanız. Yani Beyaz Oyun 2'de de onun sonuçlarını açıklarız arkadaşlar. Her neyse.
Şimdi bugün peki ne yapacağım? Bugün arkadaşlar şu paramı alacağım ilk başta. Tamam aldım. 20 dolarımı aldım. Evet aldım. Bugün arkadaşlar sizinle beraber çok güzel bir şey geldi aklıma. Böyle oturuyordum, tamam mı? Kendi kendime gece oturuyordum. Şu anda saat 4 mesela. Aslında başka bir video çekecektim ben sizin için. Dedim ki dur bir dakika biraz oyun oynayayım dedim. Akinatör aklıma geldi. Akinatör'de de işte YouTuber'ları falan sorduruyorum. Normal böyle petleri falan sorduruyorum. Ay dedim ben bunu neden yapmayayım? Neden Roblox YouTuber'larını Akinator'e sormayayım dedim. Ve bunu sizin için yaptım arkadaşlar. Yani bakalım kaçını bildi kaçını bilemedi. Yani tam hepsini sormadım arkadaşlar. Bakalım nasıl bilecek. Bunu sizin için biraz da sizle beraber eğlenelim dedim. Çünkü ben gerçekten bunu yaparken çok eğlendim arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edeceğiz. Tamam mı? Bir dakika. Tam ayarlayamadım bunu. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ben size söylediğim kişiyi söylemeyeyim. Yok. Olmadı öyle. Yani ben Akinatör bilecek mi diye soracağız arkadaşlar. <laughs> Bak söyleyemedim. Aa, şimdi bak ben Akinator'e mesela beyaz oyunu soruyorum ya, beyaz oyun demeyeceğim arkadaşlar. En son doğru kişiyi tahmin etti veya etmedi diyeceğim arkadaşlar. Bakalım bu Akinatör Roblox YouTuber'larından kaç kişiyi biliyorsun dostum? Hadi Akinatörmüşsün, her şeyi bildiğini iddia ediyorsun. Bakacağız şimdi arkadaşlar ne kadarmış bilgisi. Evet şimdi Akinator'e geldik. Selam ben Akinatör diyor. Selam ben de beyaz oyun. Namı değer Büşra derlerdi bana.
Eskiden yani.
Nasıl bir şeyse <laughs> Akinator'le konuşuyorum. Racon kesiyorum arkadaşlar. Neden? Gerçek ve hayali bir karakter düşündüm. Onu tahmin etmeye çalışacağım. Et hadi. Ha pardon tamam, anladım. Ha, oyna demem gerekiyor. Hemen oyna diyoruz arkadaşlar ve karakterin kadın mı diyor. Karakterim kadın mı? Tamam. İlk YouTuber, aklımdaki YouTuber Roblox YouTuber arkadaşlar, kadın. Evet. Siz de tahmin etmeye çalışın bu arada arkadaşlar. Acaba kimi söylüyorum, siz de tahmin edin. Karakterin Türkiye'den mi? Hayır. <laughs> Karakterin sarı saçlı mı? Yok. Yok hayır. Ben değilim. Bak beni tahmin etme. Karakteri gerçek hayatta mı? Yani evet. Karakterin Amerika'da mı yaşamakta? Evet. <laughs> Karakteri şarkıcı mı? Hayır. Karakteri TikTok çekiyor mu? Çekiyor ya. Arada evet herhalde çekiyor diye biliyorum ben. Bilmiyorum. Karakteri pop şarkıcısı mı? No. Karakterin dansçı mı? No. Karakterin YouTube sayesinde mi oldu? Yani yes. Karakterin Mentalist dizisinde oynayan? No no no. Karakteri dijital bir playground'dan mı? Yok hayır değil. Karakterin pembe saçlı mı? <laughs> Tamam siz de tahmin edin arkadaşlar bu arada. Evet. Karakterin kuyruğu var mı? Hayır. Karakterin büyük bir köpeği var mı? Bilmiyorum. Varsa da bilmiyorum. Karakterin bir takım oyununda mı oynamakta? Hayır. Karakterin bir oyundan mı? Hayır ya. Evet. Karakter Roblox'ta bir ilgisi var mı dedi. Evet. Karakterin ajan mı? Hayır. Karakterin ünlü bir YouTuber mı? Evet. Arkadaşlar Lea eş buldu arkadaşlar. Ben aslında bunu sormamıştım. Roblox YouTuber olarak onu sormamıştım. Tabii ki bu da tanınmış bir YouTuber. Yani Roblox YouTuber'ı sonuçta arkadaşlar, yabancı. Ekleyen de X'miş. Evet ya da hayır Hayır desem mesela. Devam edelim, hayır diyelim. Megan Plays, aslında ben Megan'ı sormuştum arkadaşlar Akinator'u. İkisinden biri diye tahmin etmiş ama ilk seçeneği yani eş oldu ilk seçeneği arkadaşlar. Megan niye olmadı? Aslında Megan pembe saçlı değil mi? Ne bileyim arkadaşlar, ikisi de olabilir aslında. Tahmin ikisi de çıkıyor ama ilk başta eşi çıkardığına göre eş demek ki Megan'dan daha üstünmüş. Bunu öğrenmiş olduk. Her neyse. Tamam, karakterim listede yok diyelim. Tamam, bunu yaptık. Şimdi tekrar kimleri tahmin ettiniz bunu da yorumlarda yazın, tamam mı? Abla ben zaten mesela Megan'ı bilmiştim falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci aklımdaki Roblox YouTuber'ına geçiyoruz arkadaşlar. İkinci aklımdaki Roblox YouTuber'ına geçiyoruz. Karakterin erkek mi? Evet. Türk mü? Hayır, değil. Karakterin gerçekten var mı? Var var. Evet. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Bilmiyorum yani de hayır diyelim. Oynamamıştı. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Hayır. Karakteri şarkıcı mı? Hayır. Karakteri futbolcu mu? Hayır. Karakteri bir YouTuber mı? Yes. Karakteri Müslüman mı? Ne bileyim adamın dinini ben şimdi de tabii estağfurullah bilmiyorum diyeyim arkadaşlar. Şimdi yani belki de Müslümandır. <laughs> Nereden bileyim? Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. Karakterin Minecraft videoları çeker mi? No. Karakter 14 yaşından büyük mü? Yes. Karakter oyun videosu çekiyor mu? Yes. Karakterin bir Fortnite oyuncusu? No. Karakter Orta Doğu'dan mı? No. Roblox'ta bilgisi var mı? Yes. Karakterin Takla King'le bir alakası var mı? Bilmiyorum. Karakter Moon Lords dizisinde oynadı mı? Hayır. Karakter Akatsuki'ye mi ait? O ne ya? Bilmiyorum ne dediğini. Karakter Melody İstihara ile mi evli? O kim ya? Gerçekten bilmiyorum, öyle biri de evli mi arkadaşlar? Sonuçtakini görürsünüz. Karakterin yuvarlak camlı gözlük mü takmakta diyor. Yani ben o kadar adamı araştırmadım gerçekten. Hayır diyeyim. Karakterin gözlüklü mü? Hayır. Karakterin birini kaçırdı mı? Hayır. Karakterin mavi mi giyiniyor? Ne bileyim ya, adamı o kadar araştırmadım. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Yes. Flamingo! Çıktı arkadaşlar. Siz tahmin etmiş miydiniz arkadaşlar? Gerçekten doğruyu söyleyin. Tahmin etmiş miydiniz? Ben bu YouTuber'ı evet araştırmıştım. Doğru bildim. Arkadaşlar aferin sana. Gerçekten bilgiliymişsin ama eşle Megan'ı biraz karıştırdın, o ayrı bir konu. Ona bir şey demiyorum arkadaşlar ama Flamingo'yu bildi. Bakalım arkadaşlar, şimdi tamam başa dönelim. Arkadaşlar Flamingo'yu bildim. Akinatöre dönüyorum. Şimdiki sırada kimmiş bakalım. Karakteri kız mı? Siz de tahmin edin. Evet. Türk mü? Evet. Karakteri hiç evlendi mi? Evet. Karakteri seni tanıyor mu? Yakinen evet. <laughs> Karakterin ikizi var mı? Yok. Karakterin Teen Titans'ta mı? No. Karakterin Yolanthe Cabau ile bir filmde oynamış mıydı? <laughs> Yok yok, hayır. Karakter elektrik saçıyor mu? Tabii ki canım, öyle bir elektrik saçıyorum ki. Pardon. Bir şey verdim. Tüyo verdim pardon arkadaşlar. Şöyle bak, şimdi bir elektrik saçıyorum.
Elektrikler
Hayır. Saçmıyor. Karakteri seni doğurdu mu? Hayır. Karakterim beni doğuramaz yani. Tamam mı? Hayır. Karakterim 1999 doğumlu mu? No. Karakteri senin akraban mı? Yani bilmiyorum. Şimdi akrabam olur muyum? <laughs> Hayır. Karakteri senin öğretmenin mi? Yani evet, yeri geldiğinde kendi kendimin öğretmeni olabiliyorum ama ben buna hayır diyeyim. Karakter senin aile içinde biri mi? Hayır. Karakteri çocuğu var mı? Hayır. Karakter daha önce bir canavara dönüştü mü? Ben mi? <laughs> Bir canavara dönüşüyorum şimdi. Oo, canavar! <laughs> Her neyse arkadaşlar, hayır. Karakterin bir eşya mı? Sabır. Sabır. <laughs> Hayır. Karakterin beraber hiç romantik şeyler yaşadın mı? Kendi kendimle nasıl romantik şeyler yaşayabilirim? Hayır. Karakterin diyor oyun videosu çekiyor mu? Evet. Roblox'la ilgisi var mı? Evet. Karakterinin burnunda piercing var mı diyor arkadaşlar. Akinatör nereden gördün bunu? Ay, çok korktum valla gecenin 4'ünde. Evet var. Büşra Altın. Büşra Altın YouTuber diye çıkıyorum arkadaşlar. Ekleyen Büşra Altın takipçisiymiş. Burnumdaki piercingi nereden bildin? Burnumdaki piercingi nereden bildin? Arkadaşlar şu anda gerçekten çok farklı oldu ya. Neyse, kendimi buldum. Mükemmel. Çok iyi. Şimdi Akinator'a tekrar gidiyoruz. Karakterim bir kadın mı? Baştan başladım arkadaşlar. Tahmin edin. Tahmin edin ve yorumlarda yazın. Karakterim bir kadın mı? No. Değil. Karakterim Türkiye'den mi? Evet. Karakterim bir YouTuber mı? Evet. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Hayır. Minecraft çekmiyor. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Evet. Evli mi? Evet. Karakterin yeşil gözlü mü? Hayır. Çocuğu var mı? Hayır. PUBG oyuncusu mu? Hayır. Karakterin moda videoları çekiyor mu? Hayır. Karakterin gözlük takıyor mu? Hayır. Karakterin bir olarak kel mi? <laughs> Hayır. Karakterin Marmarisli mi? Hayır. Karakterin hızlı koşar mı? Hayır. GTA 5 videosu çeker mi? Hayır. Brawl Stars? Hayır. Evli ya da nişanlı mı? Evet. Karakter Twitch yayıncısı mı? Hayır. Roblox'la ilgisi var mı? Var. Yok değil bu. Arkadaşlar ne soruyorsunuz ya? Bunların hiçbiri değil. Hayır. Karakterin kardeş var mı? Evet. Aa, Furkan Altın siyah giyen genç. Ekleyen i. Evet arkadaşlar, Furkan abiniz de buldu. Furkan Altın siyah giyen genç diye bu fotoğrafıyla. Evet arkadaşlar, <laughs> gerçekten eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Akinator'la ilgili daha farklı şeyler de yapabiliriz bence arkadaşlar. Benim aklıma şu anda çok güzel fikirler geldi videoyu da çekerken arkadaşlar. Çekiliş şartlarını yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum. Bunların hepsini biliyorsunuz. Başta da söylemiştim arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri tümü yapıp bir de yeni kanalıma abone olun. Bildirimleri açın arkadaşlar. Orada çok güzel bir video gelecek bugün arkadaşlar. Gerçekten harika bir Minecraft videosu gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya koskocaman like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bye bye.